Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifim var. Portakallı çatlak kurabiye. Bu kurabiyenin özelliği bu şekilde çatlak çatlak olması. Bence şekli de tadı da harika oldu. Hadi şimdi gelin hep birlikte nasıl yapmışım görelim. Karıştırma kabımın içerisine öncelikle 2 adet yumurtayı alıyorum. Ardından yarım su bardağı şekeri ilave ediyorum. İkisini güzelce çırpıyorum. Sıkmış olduğum bir adet portakalın suyunu ilave ediyorum. Rendenin küçük tarafıyla rendelemiş olduğum portakalın kabuklarını da ilave ediyorum. Tekrar tüm malzemeyi karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Biraz daha çırptıktan sonra bir adet vanilya ekliyorum. Tüm sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra şimdi ununu ekliyorum yavaş yavaş. Biraz un koyduktan sonra kabartma tozu ekledim bir paket. Yavaş yavaş ununu ekliyorum ki birden eklersem katılaşabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösteriyorum. Sizler de lütfen bu şekilde yavaş yavaş ilave edin ununu. Un istedikçe istedikçe tekrardan döküyorum. Hamuru biraz hafif ele yapışacak bir hamur olacak. Hamuru yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi hafif ele yapışan kıvamda bir hamur oldu. Toplamda 3-3,5 su bardağı kadar un kullandım. Sizler de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Şimdi kurabiye hamurumdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparıyorum. Ben özellikle büyük yapmak istedim. Sizler daha ufak veya daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlıyorum ve pudra şekerine buluyorum. Burada bu kurabiyenin püf noktası pudra şekerine çok bulayacaksınız arkadaşlar. Yoksa çatlamaz. İyice bulayacaksınız her tarafını. Bu şekilde fırın tepsisine koydum. Şimdi diğerini de yapacağım. Tekrar pudra şekerini iyice buladım. Şimdi hepsini yuvarladıktan sonra tek tek pudra şekerine bulayacağım.
Pudra şekerine bulamış olduğum tüm kurabiyeleri tekrardan ikinci kez pudra şekerine buluyorum. Bu ikinci kez bulama işlemini muhakkak yapın. Çünkü kurabiyeleriniz çok daha güzel çatlayacaktır. İkinci kez yaparsanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz. İki sefer pudra şekerine bulamış olduğum kurabiyelerimi önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 180 derece fırında üstleri çatlayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Ve kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok nefis. Keşke şu kokuyu size de gönderebilsem. Görüntü mükemmel, koku şahane, tadı da enfes. Mutlaka ama mutlaka bu kurabiye tarifimi lütfen sizler de deneyin diyorum. Gerçekten çok ama çok güzel oldu. Videoma destek olmak için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.